La büryanı her tarafına işleyeceğiz. İki. Büryanı büryan yapan olur. Şimdi büryan yaparken temizlikten. Adım Erhan Kaya. Büryan ustası olarak çalışıyorum. Büryanın tarihi eski zamanlara dayanıyor bildiğim kadarıyla dördüncü Murat zamanında. Hatta şöyle bir şey duyduk. Bir çoban ve oğlunun e, icat ettiği diyelim bir yemek. İşte o zamanlar kuyu falan yokken dağ başında oturuyorlarmış. Öyle bir şey duydum yani, ben de söylemek istiyorum, paylaşmak istiyorum. İşte ne yapalım ne edelim, kalkıyorlar bir kuzularını kesiyorlar. Hemen orada çukuru kazıyorlar, üstünü kapatıyorlar eti. O şekilde adını büryan koyuyorlar. Yani büryan isminin oradan geldiğini biliyorum. İşte e, büryan Tatvan, Bitlis bölgesine ait yöresel bir yemek. Ve biz de bu şekilde büryanı e, devam ettirmek istiyoruz. Yani babadan oğula diyelim. Baba mesleği. Şu an biz yapıyoruz. İşte geceden başlıyoruz büryan yapımına. Gece saat ikide kalkıp geliyoruz. İnce meşe ağacından dediğimiz ağacı yakıyoruz. İyice köz haline geldikten sonra büryanımızı güzelce kanını suyunu temizledikten sonra tuzluyoruz. İri kaya tuzuyla. İşte o e, tuzu vurduktan sonra büryanımız eğer tandırımız iyice ısındıysa büryanı tandıra atıyoruz. Etrafını da çamurla kapattıktan sonra büryanımız iki saatte pişiyor. Ve büryanın etine gelince, büryanın eti erkek keçi etinden yapıyoruz, hevur dediğimiz. İşte bunun da genelde zamanı Ağustos aylarında falan başlıyor. Ekim, Kasım'a kadar falan sürüyor. Yani o zamanlara kadar büryan kıvamında diyelim. O şekilde devam ediyoruz. İşte et iki saat piştikten sonra sabah yedi yedi buçukta servise başlıyoruz. İşte sabah servisimiz yedi buçukta başlıyor büryan. Ee, bir buçuk ikiye kadar falan sürüyor. Yani ikiden sonra büryan bulmak imkansıza yakın bir şey. O şekilde servisimize sunuyoruz. Erkek keçi etinden dediğim gibi havur eti. Yani olmazsa olmaz. Büryan eğer yemek isteyenlere de tavsiyem şu: şereyağlı, Orta yağlı büryan. Yani yağsızını yemeyeceksin. Büryanı yedin mi orta yağlı, şereyağlı, kemikli, kemiksiz artık müşterinin kendi şeyine bırakıyoruz. O şekilde müşterilerimize sunuyoruz. Siirtli kardeşlerimiz, arkadaşlarımıza da sorsanız yani daha önce Siirt'in Bitlis'in ilçesi olduğunu kendileri dahi söylerler. Ha, ona ithafen şimdi şöyle bir şey var. Bitlis'e gelip büryan yemelerini tavsiye ediyoruz.
Ben Erkan Aslan. Ee, Tatvan'a ilk defa geldik. Ee, Siirt'te de kaldım. Ee, büryan orada da yemem için tavsiye ettiler ama ben yağlı olduğunu düşünerek e, şey yapmadım. E, yemeği düşünmedim ama burada yediğimde e, yağsız istedik. Ama e, yağlının daha lezzetli olduğunu gördük. Yani e, gayet güzel, lezzetli. E,
Ben Büşra Aslan, diyetisyenim. Bugün ilk defa e, Tatvan'a geldim. Büryan kebabını denedim ve memnun kaldım oldukça. Yağsız olanını tercih ettim. Siz de e, zevkinize göre tadabilirsiniz. Oldukça güzel.